Bağfaş. Teknosa'ya baktık. K R G Y O. K R G Y O burada mı? K R G Y O. Evet. Bağfaş burada demiş. Tamam. Bağfaş'tan devam ediyoruz. S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Bağfaş'a bakalım. Bağfaş'a ne zaman bakmışız en son? Ona da bir bakalım. Evet. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Nokta atışı. dokuz Ekim. dokuz Ekim'de bakmışız. Yaklaşık yirmi gün önce. Bağfaş'a ne demişiz? Evet. Bu sırada S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Bağfaş'ın bin üç yüz kırk üç. on yedi ve on beş lira kadar gelebileceği bir seviyesi varmış. Geldi mi buraya? Geldi mi? Gelmediyse beklememiz gerekiyor. Yani oralara önlem almak gerekiyor. Yani bekleme derken gelir demiyorum arkadaşlar. Oralara önlem almak lazım diyelim yani öyle söyleyeyim. Evet. E, burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeleri e, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerek Bağfaş hissesinden devam ediyoruz. Bir bakacağım, göz atacağım. Gelmediyse beklemek gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Evet. E, kapatıyorum bu bildirimi de. Bağfaş'a bakıyorum ona. yirmi gün önce on yedi demişiz. Gelmiş. Şey on beş demişiz. on beş. Ha, gelmiş. on, on, e, gelmiş ama tam gelmemiş. Tam gelmemiş yani. Destek yapmış burada. Bir bakalım. Nokta atışı yani bu da nokta atışı. Ee, bakalım. Bagfaş. Dediğimiz yere gelmiş. Hemen hemen. Hemen hemen. Ama tam gelmemiş işte. on beş. on beş lira kadar. Bir bakalım ne görünüyor. Spekülatif kayabileceği totalde ne görünüyor? Ona bir bakalım. Bağfaş şöyle bir şey görünüyor. Yani hala aşağıda gelebileceği ufak tefek seviyeleri var. yüzde altı, yüzde yedi. Oralar yüzde altı, yüzde yedi. Hatta totalde ne görünüyor? Yani spekülatif hareketi kattık değil mi? Kattık. Şöyle bir tersten bakalım da tam net bulalım. Burada direnç yapmış bakın. Yani herhalde şöyle bir şey, tamam. Spekülatif hareketi almazsak böyle, alırsak şuraya kadar. Alalım. Hepsini alalım. Hepsini alalım bakalım ne görünüyor. yüzde on. Yani yüzde on hala aşağıda gelebileceği seviyesi var. Önlem almak lazım. yüzde on. on beş işte. yüzde sekiz dedik az önce. on beş arkadaşlar. on beşler bakın. yüzde sekiz olsa on beş. Yani yüzde on dedik ama zorladık yani biz buraya.
Zorlamamıza rağmen bile yüzde on değil on beş. on beşe kadar önlem almak lazım. Oradan dönüşü beklenebilir. Evet. E, Bagfaş'ı geçiyorum. Bagfaş'ı geçiyorum. E, Bagfaş aşağıda hala gelebileceği seviyesi var. yüzde on beşe kadar önlem almak lazım. Yukarıda on yedileri direnç yapmış. on yedileri direnç yapmış. Niye on yedileri direnç yapmış acaba? Çünkü on yediler destekti bunun. Şu anda direnç olmuş arkadaşlar. Nokta atışı yani. Nokta atışı. Şimdi burada on beşi var. Yukarıda on yedisi var. Bu iki rakam arasında dönüyor yani. Bilginiz olsun. Bagfaş'ı geçiyorum arkadaşlar. Performansı nasıl? Performansı zayıf arkadaşlar. Yani önlem almak lazım. Yani mükemmel bir performansı yok. Endeks kayarsa zaten her halükarda kayar. Ben yatay endekste bile kayarım diyor zaten hisse. Gelebilirim diyor. Yani evet, endeks çok mükemmel olursa değişir. Onu da şimdi şansa bırakamayız. on beşe kadar önlem almak lazım. Geçiyorum bu hisseyi arkadaşlar. Sıradaki